O Y L Medya'dan herkese merhabalar. Ben Kaan Şahbaz, İsmail Börekçi ile beraber Son Top programında karşınızdayız. İsa hoş geldin.
Hoş buldum. Artık yani bu programın yerlisi olmaya başladım ya. Artık hoş geldini bana değil de seyircilerimize diyelim bence.
Hı, evet, tabii ki artık ikimizin yürüttüğü bir program. Evet. Nasıl gidiyor hayat? Ondan bahsedelim. Basketbol, basketbol nereye kadar?
Ya hayat hayatımız basketbol oy- oldu artık.
Hı, hı.
Biliyorsun artık yeni bir Yahoo fantezi oyunumuz başladı. Draftlarımız geldi. Onunla ilgili programlar da gelecek ileride. Hayatımız onun içinde. Sabah kalkıyoruz basketbol, akşam kalkıyoruz basketbol.
Evet. Ama artık yani o videolarda gelecek. Eğer gelmiş olursa buralara bir yere koyarız ama muhtemelen daha gelmemiş olur. Biz kendi programımıza geçelim artık.
Yavaştan başlayalım istersen.
Hı.
Euroleague'de iki temsilcimiz de kazanarak başladı. Bunun gururuyla programımızı açıyoruz öncelikle. Fenerbahçe Beko'yla ilk kazananımız. İstersen başlayalım yavaştan. Fenerbahçe'de Edwards nasıl oynadı? Performansı nasıldı?
Edwards tabii ki çaylak bir oyuncu. O yüzden ilk maçta alışmasını bekleyemeyiz ama ben hani savunmadaki çabasını çok değerli buluyorum ama Edwards bu takıma savunma yapmak için gelmedi. Tercihleri biraz sıkıntılıydı. Ama potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Atletizm var. Zaten bir- ilk yarıdaydı sanırım. Bir turnike attı. Girmedi ama inanılmaz zıpladı. Yani atletizmi var, şutu var, her şeyi var. Carson Edwards alışana kadar Fenerbahçe ne kadar kazanarak giderse Fenerbahçe için o kadar iyi olacaktır. Ben Edwards'ı potansiyelini çok uzağa görüyorum. Yani eğer ki tam olarak Avrupa uyum sağlayabilirse zaman zaman Avrupa'nın en iyi oyuncusu bu adam performansları gösterecektir. Yani Itoudis gibi bir koça da sahipken Edwards da hafif rotasyona sokulabiliyorken Edwards'ı ne kadar kullanırsa Fenerbahçe o kadar avantaj olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, Calathes nasıl oynadı? Onun performansını nasıl buldun?
Ben Calathes'le ilgili herhalde kanalda on beş yirmi tane video çektim. Calathes'in transferine hep olumlu bakan taraftar taraftayım. Yani defoları olduğunu kabul ediyorum. Tabii ki şutu atamayabilir. Mesela Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda son iki dakika kala o şutu atamadı ama te- tek şut sokamayan oyuncu Calathes mi Avrupa'da? Tabii ki değil. Takımı çok çabuk sahiplenmiş. Calathes çok önemli bir lider ve çok iyi bir pasör. Bu takımda çok fazla pozisyon hazırlanmaya ihtiyacı olan oyuncu var. Yani Carson Edwards bile zaman zaman kendi oynayamıyor. Perdeden çıkacak. Zaten uzunların hiçbiri kendi oynayamıyor Nemanja hariç. Calathes hepsine pozisyon hazırlayacak. Yani Pierre de hızlı koştuğu zaman, Hayes de hızlı koştuğu zaman Calathes hemen onları buluyor. Ben Calathes'in performansı çok olumlu buluyorum. İlk hedef playoff yani Fenerbahçe'de gerçekçi olmak lazım. Calathes liderlik yapmaya devam ettiği sürece Fenerbahçe hep olumlu yönde olacaktır lig özelinde.
Bu son zamanlarda Arjantin basınında bir Campazzo haberi dönüyor. Bu haber hakkında yani gelme durumu nasıl, bir bilgin var mı?
Ya o biraz da menajer haberi gibi dursa da ben çok heyecanlandım Campazzo için. Campazzo fiyatlar biraz absürt geldi bana. üç sene on milyon falan diyorlar. Ya üç sene on milyon, yani Fenerbahçe'nin bu kadar parası var mı? Ya Fenerbahçe'nin bir oyunculuk bütçe ayırdığı çok belli takım kuruluşta. Yani hoca görecek takımı, yani bu sene bir şey olacaksa bu sene ekleme yapacak ya da seneye büyük bir oyuncuya gidilecek. Yani hiçbir sıkıntı yok bu konuda ama ben Campazzo gelecekse, üç milyon euroya bile gelecekse ben alınması taraftarıyım. Çünkü Efes'in Larkin'le Micic'i var. Ya Barcelona'da bir sürü oyuncu çok fazla para alıyor. Bir de bizzat rakibine gidecek. Ben Real Madrid'i bu sene o kadar beğenmiyorum yani. Tabii ki Fenerbahçe'nin daha iyi bir kadrosu var ama Fenerbahçe Campazzo geldiği zaman Real Madrid'de daha iyi bir kadro olacak. Bir rakibini de eleme fırsatım varken ben Campazzo'yu alırım yani. Bu taraftar bu şubeye çok fazla destek veriyor. Artık yönetim de biraz ekstra para vererek, yani Campazzo iki milyon euro gelse kimse bir şey demez. Ekstra bir iki üç milyonluk bir açık çıkıyor. Onu da başkan halledecek. Yani başkan zaten sürekli para veriyor bu kulübe. Campazzo da gelirse şahane olur.
Takımda şu an Edwards'lar, Calathes'ler var, Campazzo haberi var biliyorsun. Peki bu genel olarak baktığın zaman takımda Guduric'in şu an rolü ne?
Ben bu Guduric'in eğer ki Campazzo gelmezse bu takımın kısa pozisyonunda, yani iki üç de olsa kısa yaratıcısı olarak ana oyuncusu olacağını düşünüyorum. Ben zaten Guduric'in takımın lideri de olacağını düşünüyorum Nemanja ile beraber. Guduric'in potansiyeli hep yüksek ama çok istikrarsız bir oyuncuydu. Ama son iki senedir gerçekten Fenerbahçe taraftarı Guduric'ten razıdır. İlk geldiği sene de çok iyi oynadı. Geçen sene de sakatlanana kadar acayip performans vermişti. Yani Marco lider bir oyuncu. Bu şehri, bu taraftarı çok seviyor. Marco eğer ki sağlıklı kaldığı durumda Fenerbahçe'nin Final Four yolunda en önemli silahlarından biri olacak. Ben zaten şöyle bir şey demiştim. Nemanja, Itoudis, Guduric ve Wilbekin. Fenerbahçe'nin dört tane oyuncusu. Ama şimdi Campazzo bu denkleme girerse Fenerbahçe hakikaten hattı sayılır bir takım oluyor. O yüzden ben çok heyecanlıyım. Campazzo gelebilirse yani ülkemiz açısından da özellikle iki temsilcimiz açısından çok güzel, çok da güzel bir rekabet oluşacağını düşünüyorum.
Beklendiği gibi Anadolu Efes e, kazanarak başladı. Anadolu Efes'in şöyle bir kadrosuna tekrar bir baktığın zaman, dünkü e, maçındaki performansına da baktığın zaman ne düşünüyorsun? Bir takımın bir defosu var mı şu an sence?
Bence Efes'in pek bir defosu yok. Yani şu anlamda bir defosu var diyelim. Yani eğer ki Bryant Dunston playoff'larda on on iki dakika bildiğimiz Bryant Dunston gibi oynamayacaksa bu takım savunmada açık verebilir. Yani Clyburn, Larkin, Micic olan takım savunmada açık verse ne olur? Doğru bir soru işareti. Mesela bence Real Madrid Anadolu Efes'te güzel eşleşiyor. Barcelona güzel eşleşiyor. Yani Ergin Hoca bir açıklama yaptı. Biz Milano ile finalde oynarız diye. Tabii ki özgüvenli açıklama Ergin Hoca'dan. Ben yani Milano'yu tabii ki yani iyi bir görsem de ben Barcelona Real Madrid'in daha iyi olduğunu düşünüyorum Milano'dan. Tabii ki Ergin Hoca'nın arkadaşı olduğu için Milano'nun koçu çok normal böyle açıklamalar yapması ama ben Efes'in bir defosu uzun da var. Bir de sakatlık defosu var. Yani Clyburn'de, Larkin'de sakatlanabilen oyuncular. Efes sa- sağlık sorunu yaşamazsa bence yani Final Four'a çok rahat bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Final Four tabii ki şans.
Clyburn'un e, performansını nasıl buldun? Sence beklendiği gibi miydi?
Hmm, Yani beklenenden daha da iyiydi özellikle ilk maç özelinde. Ergin Hoca da otuz sayılar atabilecek dedi. Öyle maçlar göreceğiz dedi. Yani ilk maçını, daha doğrusu ikinci maçını diyelim test maçı olarak bu kadar rahat sırtı dönük oynayabilmesi. Yani roller şu an çok net biçilmiş. Yani Larkin gelince o top paylaşımı nasıl olur bilmiyorum. Yani çok da sorun edeceklerini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Larkin'in gelmesi iyice gecikecektir. Playoff'a doğru gelecektir Larkin. Yani Larkin alışana kadar zaten az da top kullanacaktır. Clyburn ve Micic de biraz yorulmuş olacaktır ama hani Clyburn, Micic bile çok değerli oluyor. Yani hem savunmada hem hücumda bu kadar değerli iki oyuncu. Yani Clyburn neredeyse Avrupa'da beş oyuncuyu da savunabilen tek oyuncu diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'de var böyle oyuncular ama Pierre Leis gibi bir de hücumu var bu kısmın. Yani Clyburn benim gözümde Micic'le beraber Avrupa'nın en iyi iki oyuncusu.
Yani şu an Anadolu Efes'in kadrosuna baktığımız zaman çok iyi oyuncular var. Senin de dediğin gibi belki en iyi kadro Anadolu Efes'in EuroLeague bazında baktığımız zaman e, ama bu takımın bir de Ergin Ataman gibi bir koçu var.
Hı.
Koçu hakkında ne düşünüyorsun? Yine maçta sahaya girerken üç üç işaretleri yaparak girdi. Üçüncü kez yine almak istiyor. EuroLeague'de sence nasıl ilerler? Şampiyonluk şansı ne?
Ergin Hoca genelde bir şey dediyse yapıyor ama hoca ne yazık ki iki senedir pardon iki seferdir yanılıyor dediklerine. Birincisi Fenerbahçe'nin final serisinde biz bu ma- biz kazanacağız demişti. Tabii ki özgüvenli bir açıklama. Kaybetmişti yani takımına çok güvenmişti ama çok yorgun bir Anadolu Efes vardı. Fenerbahçe çok daha tempolu gelmişti Efes'e çünkü Fenerbahçe şampiyona da ihtiyacı vardı. İkinci de bizi üzen milli takım yani Ergin Hoca'nın pek bir suçu olduğunu söylemek de mümkün değil milli takım turnuvası ama hoca ikidir dediğini yapamasa bile ya bu dediğinde haklı. Yani şu an Efes ligin favorisi. Ergin Ataman da son iki senedir Avrupa'nın, hatta son üç dört senedir diyelim Avrupa'nın en başarılı koçu bence.
O yüzden ne dese haklı hoca. Hoca Euro League kaybedene kadar ne dese haklı diyorum ben.
Anadolu Efes e, Kızılyıldız maçında bir düşük e, tempolu bir oyunla başladı. Bu, bu maç özelinde mi görüyorsun yoksa genel olarak acaba artık Efes'in oyun taktiği bunun üzerine mi kurulu olacak sence?
Ben zaten Clyburn geldiğinde bunu merak ediyorum. Şimdi Shane de olmayınca Efes'in çok tempo yapması gerek kalmıyor. Yani Micic de Clyburn de Avrupa'nın yarı sahada en değerli iki oyuncusu. O yüzden gerek kalmadan Efes'in bu silaha da sahip olması çok değerli. Çünkü Efes playoff'lara gittiğinde, yani playoff'larda Efes çok iyi performanslar sergilemedi. Final Four'larda bence şahane performansları vardı oyuncu özelinde ama yani playoff'larda Real Madrid serisi ilk şampiyonluk. Yani seri iki ikiye geldi. Real Madrid kadrosu kötü bir kadroydu o sene. Yani Usman Garuba beşte oynadı. Ona bir cevap verilemedi. Neden? Çünkü son topları oynayamadılar. Simon gibi yani sorun çözücü bir oyuncunun dokuz metreden attığı üçlükle seri geldi. Aynı şekilde Milano, yani Milano kadrosu bu sene çok iyi. Geçen sene o kadar değildi. Orada bile bir maç verildi ve İstanbul'da da yani neredeyse maç veriyorduk Milano. Yani bu şekilde olmaması lazım. Yani Ergin Hoca da bunun çözümünü Clyburn'le yaptı. Yani Clyburn gibi oyuncuyu iki milyon euroya getirmek de, böyle bir özgüven ortamı aşılamak da hepsi Ergin Ataman'ın sayesinde olmuş şeyler. Ergin Ataman bu takımın cefasını çekti. Aslında cefa da olmadı hiç ama yani Shane Larkin'in bundan üç sene önce takımdan gönderilmesi konuşuluyordu. Şu anda neler konuşuyor? Yani belki de Avrupa'nın en değerli oyuncusuydu sakatlanana kadar. Yani şu an yazın başında belki de en çok istenen oyuncu Shane Larkin potansiyel olarak. Ben Efes'e çok güveniyorum.
Hı hı.
İki, iki türlü oyunun olması da çok avantaj. Yani ben kupanın İstanbul'da kalmasını gerçekten çok istiyorum. Yani iki temsilcimizin de Efes'in çok daha yüksek ihtimali olsa da Final Four şansı çok yüksek.
Hı hı. Yorumların için çok teşekkür ediyoruz. Güzel yorumlarınla yine bizi bilgilendirdin.
Ben, ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin ekstra konular var mı bahsetmek istediğin?
Valla şu anlık yok. Aslında ligle alakalı, ligimizde bu sezon iyi kadrolar da var. Ligle alakalı da konuşmak istiyorum ama ilk maçları üzerinden bir değerlendirme yapmak istemedim. Hani karşıki Galatasaray'ı yendi. Aslında onu da konuşabilirdik ama biraz ben kadroları görmek istiyorum. Özellikle ligimizde çok fazla şey değişebiliyor. Şimdi Euroleague takımlarında pek değişmez ama Euroleague dışındaki takımlarda, Euro Cup'ta, Şampiyonlar Ligi takımlarında oyuncular değişebiliyor. Biraz onları sonraya sakladık. Onları da arada konuşacağımızı iletelim.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bizi dinleyenlere de teşekkür edelim. Bir süredir video atmıyorduk. Özel işlerimiz vardı. Abonelikten çıkmadığınız için teşekkür ederiz. Şimdi bildirim gelirse umarım çıkmazsınız diyoruz. Bizi bu dakikaya kadar bir dakika ben kapatayım abi.
Ekstra ekstra tekrar Sen devam et istersen.
Ah, abi ekstra bir daha sormayayım ya artık. Yani abonelik istiyoruz ama zaten çok fazla izlenme olmadığı için yani dön dönüş olmuyor. Eğer bizi dinlediyseniz, hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz kanala. İşte senin eklemek istediğin bir şey yoksa kapatıyorum.
Abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı, yorumlarına, özellikle yorumlarına çok ihtiyacımız var. Onların yorumlarını değerlendiriyoruz. Tek tek hepsini okuyoruz. Bekliyoruz.
Evet. Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler.